Merhabalar arkadaşlar. Biz bu oyunu e, oynamıştık.
Bugün
Şimdi biraz daha öğrendik Kaan'la ben. Bu sefer yine dediğimiz gibi ödülüne oynayacağız. Kaan, bunları da koyalım.
tamam.
Bunları da koy içine.
Annem hep, annem hep beni yendi.
Evet, normalde oynadık. Ben hep yendim. Umarım bu oyunda Kaan yener.
<laughs>
Kaan çok doğru soruları soramıyor. Kaan, onları bana bir ver.
Dur.
Bir ver bana Kaan'cığım. Aşağıya düşeni de al. Şimdi şöyle içerisinden bir tane seçecek Kaan. Kaan, buradan seç bakalım bir tane. Seçtin. Şimdi yerine koy. Ben de bir tane seçtim.
Şiş anne.
Şu şekilde
Bu, bu
yerine koyuyorum. Diğerlerini kaldıralım. Kaan, ilk soruyu sor bakalım sen. Senden başlayalım. Çünkü önce küçük başlıyormuş.
erkek mi?
Erkek mi? Bakıyorum. Evet. Evet, erkek. Kızlarını ele bakalım. Çok doğru bir soru sordun Kaan. Şimdi ben soruyorum.
Yani şişman.
Ee, kız mı Kaan?
Hayır.
Kız değil. O zaman erkeklerim gidiyor.
Tap.
Ay, kız değil, pardon. Kızlarım gidiyor. Şimdi erkeklerim kaldı. Sor bakalım Kaan'cığım.
Ee, gözü mavi mi?
Gözü mavi mi? Hayır, gözü mavi değil.
Kıpır.
Güzel bir soru sordun Kaan. Şimdi ben sorayım.
Üç tane kaldı.
Şimdi ben soru sorayım. Ee, şapkası var mı Kaan?
Yok.
Şapkası yok mu? Tamam, o zaman şapkalarım gitsin. Şimdi sen sor bakalım.
Ee,
O üç tanenin arasında hani üç tane mi kaldı, iki tane mi?
iki.
Onların arasındaki fark neyse onu sor bence.
Gözlüğü var mı?
Hayır, gözlüğü yok. Kim kaldı?
Lefi.
Yanlış Kaan. Bakabilir miyim Lefi'ye? Mm-mm.
Ama ne?
Gözleri mavi mi diye sormadın mı sen?
Gözlerim ne? Gö
Gözleri mavi mi dedim, ben de hayır gözleri mavi değil dedim. Ama Jeff var sende, onun gözleri mavi. Kaan bir kere yenildi. Devam etmemize gerek yok çünkü ben kazanmış oluyorum. Şimdi kartlarımızı koyalım.
Evet. Diğer kartlardan yine seçelim.
Anne şu an.
Şuradan. Ben şuradan bir tane bir arttırayım. Bu turnuva içinmiş. Şöyle bire getirdim. Seçtin mi Kaan'cığım? Şuradan ben de bir tane seçeyim.
Evet.
Bu sefer turnuva oynayacağız.
Anne abi buldum.
Kazanan Ozmo'yu alır.
Annem birinci.
Defneciğim dur. Şimdi sor bakalım Kaan.
Ee, dur bunları açmayı unuttum.
Evet, ben de unuttum. Tamam. İlk sorunu sor bakalım.
Ay tersi.
Hadi sor bakalım sorunu.
Erkek mi?
Hayır, erkek değil. Bu bir kız. Evet, şimdi ben sorayım Kaan'cığım. Seninkisi erkek mi?
Erkek.
Erkek. Yani evet. O zaman kızlarım gitsin. Kızlarım gitti. Şimdi sor bakalım.
Ee, göz, gözü mavi mi?
Kızın mı? Gözü mavi. Gözü mavi değil. Bunun gözleri kahverengi. Zaten bir mavi bir de kahverengi var. Ben biraz Kaan'a yardımcı oluyorum çünkü biraz zorlandı. Gözü mavi değil benimkisinin. Peki seninkisinin gözü mavi mi Kaan'cığım?
Mavi.
Evet, mavi. O zaman ben bendeki kahverengi gözlü olanları şöyle eliyorum. Sen de git. İki tane kaldı.
Dur.
Hayır, dur. Şimdi sor bakalım Kaan'cığım yeni sorunu.
Gözlüğü var mı?
Gözlüğü bakıyorum. Defneciğim dur. Gözlüğü yok, hayır.
Gözlüğü yoksa...
Gel aşkım buraya otur sen. Gözlüğü yok bendekinin. Şimdi ben soruyorum. Saçları sarı mı Kaan?
Hayır.
O zaman Mark.
Evet. <laughs>
Göster bakalım kartını. Evet, ben bildim. Dur bir dakika Defneciğim. Şimdi o zaman ben kaç oldum? iki oldum.
İkinci turnuvada.
Evet, şu anda iki sıfır. Kaan'cığım seni yenmek istemiyorum ama sanırım Ozma'yı ben kapacağım.
Yeniyorsun.
Dur ben onu çıkarayım. Dur bir saniye. Defneciğim dur.
Anne.
Ben sana şimdi kapattıracağım, tamam mı? Seçtin mi? Biz de seçelim.
Bak anne.
Evet. Kaan'cığım sor bakalım sorunu.
Erkek mi?
Bakıyoruz. Defne bu erkek mi?
Anne.
Hayır, bizimkisi erkek değil. Kız.
Anne.
<laughs>
<laughs> Tatil.
Şimdi ben sorayım Kaan'cığım. Seninkisi e, kız mı?
Hayır.
Kız değil. O zaman erkek. Kız değilse bütün kızlarım gitsin. Sor bakalım.
Niye Defne kapatmıyor?
Ha, unuttuk Defneciğim, sen kapattırmayı. <laughs> Sor bakalım.
Ee, gözlüğü var mı?
Gözlüğü var mı bakıyorum.
Yok.
Gözlüğü yok. Hayır, gözlüğü yok.
Gözlüğü yoksa... <laughs>
Defne, biz de gözlerini soralım. Gözleri mavi mi diye sor.
Mami, mami.
Gözleri mavi mi Kaan?
Evet, bu mam,
Hayır.
Dur.
bu mami.
Gözleri mavi değilmiş Defneciğim. O zaman mavi gözleri kapatalım.
Sen. Ben, ben yok.
Ha, şunu kapatabilir misin?
Tamam bu.
Bak onun gözü mavi. Evet, kapat onu. Tamam, başka yok. Sen sor bakalım Kaan.
Ee, göz, gözü kahverengi mi?
Bakalım. Evet, bizimkinin gözü kahverengi. Mavi gözlerimi kapatıyorsun.
Evet.
Tamam. Şimdi biz soralım. Elimizdekilere göre. Kaan'cığım şapkası var mı?
Var.
Şapkası var. O zaman Defneciğim bunu kapat.
Bu.
Evet, bunu da kapat. Kapat, kapat, kapat. Bunu da kapat. Biz turnuvayı üçte yapalım mı Kaan?
Evet. Hadi bakalım.
Bu kalsın. Bunu da kapat. Şapkası varmış çünkü. Sor bakalım Kaan.
Ee, şapkası var mı?
Bakıyoruz. Hayır, şapkası yok. Biz bizimkilere göre bir soru soralım.
İki tane kaldı. Evet ben anne.
Ee, saçı onun gözükmüyor. Yok, gözüküyor. Bıyığı var mı Kaan?
Var.
Bıyığı var. O zaman John.
Hayır. Yok.
John. Yani John diye okunuyor. Evet, bizim de o kalmıştı. O zaman biz kaç olduk? Üç olduk. Bu oyun hiç şey olmadı.
Şu bu.
Oynayalım mı? Beşe tamamlayalım mı Kaan?
Anne şu bu.
Şu an ben üç oldum.
Anne şu bu. Anne şu bu.
Hı? Defne bunu açsın. Biz beşe tamamlayalım mı? Hadi tamamlayalım.
Hayır, üçte. Eh.
Dur bir dakika.
Anne ben bu kız.
Dur ben açayım onu sana.
Hayır, elim acı.
Bu Ozmo'nun da çok tatlı figürleri var değil mi Defneciğim?
Elim acı.
Aç bakalım Defnoş.
Aa, bir şey çıktı.
Bu ne?
Bilmem. Normalde hiç böyle bir şey çıkmıyordu. Aç bakalım neymiş o. Güzel mi Defne? Defne, Defne sen mi kazandın, biz mi kazandık?
Harita.
Harita mı bakayım? Kaan normalde kutularda çıkıyordu ya, demek ki bunun içine de koymuşlar. Sen bak, sonra biz de bakalım.
Buradan kesecekmişiz.
Bakayım be.
Bak buradan keseceğiz.
Yok, kesmeyeceğiz. Yol haritası yapmışlar.
Yan yan.
Hmm, çok hoş. Define Adası oyunu.
A- arkada ne var ki?
Çok güzelmiş. Bunun nasıl oynanacağı galiba. Hmm, bunların puanları. Normalde Kaan şey vardı ya, e, kutularda karton. Onun normal harita versiyonu yapmışlar. Çok güzel olmuş.
Evet.
Peki o zaman biz kapanışımızı yapalım. Kaan ve Defne ödülünü yesinler.
Üzüm makarnadan sonra.
Ay biz kısa makarnayız. Uzun makarna teyzemiz. Değil mi Kaan? Kısa Makarna kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.